Semih'cim, en sonunda vardık şelaleye.
Zafer bizim de.
Zafer işaretini de yap. Ama nasıl yollardı? Kolay geldik mi buralara?
Anamdan emdiğim süt burnumdan geldi.
Pişman mı oldun yoksa?
Asla.
Asla. Tekrar yaparım diyor musun?
Diyorum.
İyi.
Ama yarın olmasın mümkünse.
Bence yarın değil, bir ay olmaz gibi geliyor bu iş bana.
<laughs> Bir ay. Bir ayda anca toparlarım.
Bak. Kanka Cancım bak şelale burası. Gör. Bak aşağıda çocuklar var, yüzüyorlar. Ama şu an aşağı inemiyoruz. Çünkü yolu bulamadık. Ve çok da yorulduk. Bunun aşağı inmesi var, bir de çıkması var. O yüzden hiç teşebbüs etmiyoruz artık. Ama şelaleyi gördük. Şu gördüğüm manzarada, gördüğüm manzara böyle gördüğün gibi.
Mükemmel. Buraya sırt çantasıyla gelip piknik falan yapmak lazım.
Ama buraya aileler zor gelir, yaşlılar. O yüzden yaşlıları orada bırakacaksın. Anladın mı?
Biz geleceğiz.
Biz geleceğiz. Cancım ama sen de geleceksin. Ben dedim ki Can kesinlikle dedim buralara gelir gider. Eşim diyor ki yok diyor, gelemez diyor. Ben dedim yok dedim. Can dedim içinde dedim. Maceracı ruhu, komando ruhu var onda dedim.
Komando. Utandır beni hayatım.
Beni de utandı. Beni utandırma, onu da utandır. Yani öyle söyleyeyim. Beni utandırma, onu da utandır Cancım. Mesajımız sana. Bak bu güzel yere gelip bu şelalenin altında yüzeceğiz kanka, yüzeceğiz.
Gel.
Ama havalar soğumadan gelmemiz gerekiyor. Yoksa hasta oluruz. Tamam mı? Mevsimi iyi ayarlamak lazım. Son bir mesajın var mı?
Seni seviyorum hayatım.
Ya var ya. Müthiş müthiş. Kanka öpüyorum seni, görüşürüz. Dur beni de bir kamera çeksin.
Ver ver ben çekeceğim seni.
Pardon dur hemen kapatmıyoruz. Bir beni de gör.
Barış yüzün <laughs> görünmüyor, dur.
Hayatım seni seviyorum. Hayatım, hayatım. Öyle mi?
Görünmüyor. Güneş. Dur şimdi.
Dur dur. Gel.
Heh, tamam.
Hayatım seni seviyorum hayatım.
<laughs>
Okey.
Bye bye.
Bay bay.